Anasını beğenmediğimiz bir kovanımızı geçen hafta bugün bigudiye almıştım. Bakalım durumlar ne? Bu kovanın balını alacağız. Kovanı e, diskalifiye edeceğiz. Kontrol edelim. Kovan kirece yakalanmıştı. Kireçten kurtuluş biliyorsunuz. Kesin çözümü yok. En güzeli komple kovanı iptal etmek. Balını alıp biz de öyle yapmayı düşünüyoruz bakalım. Şerbetliğin altında dalak var diye almamıştım. Evet. Henüz bir bal faaliyeti burada yok. Alalım kenara. Şöyle sıradan bakalım. Yani şu propolis'ten de gerçekten tutması çok zor ya. Hop. Yavrular sökülmeye başlamış. Bugün bir hafta olduğu için hem memi kontrolü yapalım. Efendim kızım. Yarım saat kırk dakika. Evet. Evet, alabiliriz. Kovan on çıtaydı. Hem bunu da dokuza düşürmüş olalım. Daha iyi verim alabilme adına. Hop. Evet. Anamız burada. Bigudi, bigudi. Evet, yaşıyor mu? Yaşıyor. Tam bir haftadır bigudinin içinde. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Tabi işçiler etrafını sardığı için net gözüküyor mu? Gözükmüyor. Şurada. Kaçın bakayım hadi oradan. Evet. Şöyle dursun.
Evet. Bunu biraz alalım.